Erkan Öz, Kripto News Türkiye. Hammerstein tarzı. Amerika Birleşik Devletleri 2008 krizini aşmak için 200 yılda ürettiği Merkez Bankası parasının 3,5 katını, 2020 çöküşünü kapatmak içinse yaklaşık 4,5 katını bastı. 2008 krizinde havadan üretilen paralar sadece batan şirketleri ve bankalara verildiği için fazla enflasyona yol açmadı. Sadece borsaları ve emlak fiyatlarını şişirdi. 2020'de ise doğrudan vatandaşlara da para dağıtıldı. Böylece enflasyon patladı. Bütün dünyada da hikaye benzer şekilde gelişti. Ancak bankalarla çok yakın ilişkileri olan Merkez Bankası yöneticileri asla para bastıkları için enflasyon meydana geldiğini kabul etmiyor. Çünkü bunu kabul ederlerse artık istedikleri gibi para basamazlar. Eğer merkez bankacılar sınırsız biçimde para üretemezse, bankacı dostları battığında onları nasıl kurtaracaklar? Ya da aslında doğru dürüst ekonomik büyüme olmadığı halde hisse borsalarını nasıl sürekli şişirecekler? Para arzı enflasyon ilişkisini en sert reddeden kişi Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası Fed'in başkanı Jerome Powell. Fed Başkanı Şubat 2021'de Kongreye sunduğu bir raporda M2 geniş tanımlı para arzı büyümesinin, yani para basmanın ekonomik görünüm üzerinde gerçekten önemli bir etkisi yok ifadelerine yer verdi. Powell 2021'de yine kongrede yaptığı bir konuşmadaysa açıkça para ve enflasyon arasındaki ilişkinin 40 yıl önce sona erdiğini iddia etti. Powell'dan önceki Fed Başkanı ve şimdilerin Amerika Birleşik Devletleri Hazine Bakanı Janet Yellen da Mart 2021'de para basma ve devlet harcamalarında görülen müthiş artışların karşısında enflasyon riskini küçük ve yönetilebilir olarak tanımladı. Yellen Haziran 2022'de enflasyon konusunda yanıldığını kabul etti. Ancak bu sefer de suçu Ukrayna Savaşı'na ve Çin'in virüs tehlikesine karşı uyguladığı kapanma önlemlerine attı. Başkan Biden ise enflasyonun kesinlikle para basmadan kaynaklanmadığını anlatmak için Putin Price Hike, yani Putin fiyat artışları gibi terimler bile kullandı. Amerikalılar bu konuda öncü fakat kesinlikle yalnız değil. İngiltere Merkez Bankası Para Politikası Komitesi üyelerinden Profesör Silvana Tenreyro, Nisan 2023'te 895 milyar sterlin ya da 1,14 trilyon dolar değerinde para basmalarıyla ülkede enflasyonun son 41 yılın en yüksek seviyesine çıkması arasında bir bağlantı olmadığını öne sürdü. Arjantin kökenli İngiliz ekonomist Tenreyro, Ukrayna'da yaşanan savaşın fiyat artışları üzerinde daha büyük etkiye sahip olduğunu söyledi. Önce para bassalar da enflasyon olmayacağını iddia ettiler. Sonra enflasyon geçici olacak dediler. Sonra enflasyonla para arasında ilişki yok dediler. Daha sonra enflasyonun suçunu virüse, savaşa ve dış güçlere attılar. Hatta en son Haziran ayında İsveçli ekonomist Michael Grahn ülkesinde enflasyonun artmasını şarkıcı Beyoncé'ye bile bağladı. Yani her şey enflasyona yol açma konusunda suçlandı, yalnız para basma hariç.
Batı dünyasında bu seviyede bir gerçeği inkar ve aymazlık ilginç şekilde Weimar Almanyası hiperenflasyonu döneminde yaşanmıştı. Almanya 1914'te başlayan Birinci Dünya Savaşı'nı borç alarak ve para basarak finanse etti. Gerek 4 sene süren savaş sırasında gerek barışın ilk yıllarında para basma Almanya'da asla kötü bir uygulama olarak kabul edilmiyordu. İşsizlik tarihi düşük seviyelerdeydi. Ekonominin çarkları dönüyor ve borsa sürekli yükseliyordu. Size bir yerlerden tanıdık geldi mi? Hatta dönemin büyük sanayicilerinden AEG Başkanı Walter Rathenau, Ocak 1921'de eğer ekonomi kötüye giderse biraz daha hızlı para basmalı ve inşaat işlerine başlamalıyız. Böylece oluşturacağımız istihdamı depresyona karşı bir baraj olarak kullanmalıyız. İnsanların para basmanın bizi mahvettiğini söylemesi yanlıştır diye konuşuyordu. Ancak Alman yönetimi 1918'de savaşta yenilince büyük bir savaş tazminatı ile karşı karşıya kalmıştı. Galip devletler ödemeler için yalnızca altın ve döviz kabul ediyordu. Almanya altınları bitince yurt dışından döviz satın almak durumunda kaldı. Dönemin Alman Merkez Bankası Reichsbank Başkanı Rudolf Hauenstein, Ağustos 1921'de döviz satın almak için daha çok Alman markı basma politikası başlattı. Elbette bu yöntemin sonucu yavaş yavaş kendini göstermeye başlayan enflasyonun giderek hızlanması oldu. Markın yurt dışı değeri hızla düştü. Almanya döviz satın alamaz hale geldi ve tazminatın bir taksidini ödeyemedi. Bunun üzerine Fransa ve Belçika Ocak 1923'te Almanya'nın en büyük sanayi bölgesi olan Ruhr Havzası'nı işgal etti ve tazminata karşılık kömür, demir ve benzeri varlıklara el koydu. Alman hükümeti işçilerden greve giderek saldırıya karşı direnmelerini istedi. Ancak artık çalışmayan bu işçilere de ödeme yapılması gerekiyordu. Böylece Hammerstein daha da fazla mark bastı. Ekranda yer alan grafikte Almanya'nın 1921'den itibaren bastığı Merkez Bankası parası koyu kahverengi, enflasyon açık kahverengi ve dolara karşı döviz kuru mavi olarak görünüyor. 1921 yılı bir kabul edilerek her üç alanda kaç kat artış yaşandığı anlatılmış. Buna göre Alman Merkez Bankası Başkanı Rudolf Hammerstein para arzını yaklaşık 20 kat arttırırken dolar mark kuru 120 kat, enflasyon ise 100 kat civarında artış göstermiş. Üstelik bu çalışma sadece 1921-22 yıllarını kapsıyor. Oysa Weimar Almanya'sında enflasyonda asıl patlama 1923'te yaşandı. Bu grafikte ise 1922-1923 döneminde doların mark karşısında nasıl 100 birimden 10 trilyon birime tırmandığını gösteriyor. Tam bir çöküş. Bu da aşırı para basma sonucu altın fiyatının Almanya'da nasıl fırladığını gösteren bir çalışma. 1918'de bir altın mark içinde 0,3584 gram altın bulunuyordu. Zamanında altın karşılığı basılmış banknotlara ise kağıt mark deniyordu. Yine aynı tarihte bir altın mark bir kağıt marka eşitti. Ancak sınırsız bir şekilde kağıt mark basılınca bir altın markın değeri 5 yılda 1 trilyon kat yükselmiş.
Reichsbank Başkanı Rudolf Havenstein aslında bir ekonomist değil, hukukçuydu. 1890'da 33 yaşında Prusya Maliye Bakanlığı'na girene kadar ekonomiyle neredeyse hiç ilgisi olmamıştı. 1908-1923 arasındaysa Alman Merkez Bankası'nı yönetti. İşte Havenstein 1922-1923 Weimar hiperenflasyonunun neden olduğu müthiş yıkım karşısında asla kendini suçlu olarak görmedi. Ona göre aşırı enflasyonun sebebi yönettiği Reichsbank'ın inanılmaz miktarda para basması değildi. Havenstein, döviz kurunun fırlamasının ülkede para darlığına neden olduğunu, Merkez Bankası'nın görevinin de bu eksikliği gidermek olduğunu iddia ediyordu. Yapma etme diye kendisine karşı çıkanlara da ne diyordu biliyor musunuz? Anayasaya göre Merkez Bankası bağımsızdır. Bugün Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası Fed'i yöneten Jerome Powell'ın da aslen ekonomist değil, hukukçu olduğunu söylemiş miydim? Hem Havenstein hem de Powell'ın para basmayla enflasyon arasında hiçbir ilişki olmadığını düşünmesi de hoş bir tesadüf olsa gerek. Almanya'da hiperenflasyon ancak Havenstein'ın Kasım 1923'te ölmesi, altın cinsi bonolara endeksli yani üretimi sınırlı yeni bir para birimi olan Rentenmark'a geçilmesi ve fiyatlardan 12 sıfır atılmasıyla bitirilebilmişti. Havenstein yaşasa tıpkı Powell ve Yellen gibi sınırlı para Bitcoin'e de düşman olurdu. Yazıda kullanılan kaynaklara videonun açıklama kısmından ulaşabilirsiniz.